Arkadaşlar fonksiyon uygulamalarından Ö S Y M son yıllarda biraz daha ciddiyetle zor sorular sormaya başladı. Soruda fx'in grafiğini vermiş. Hx'i soruyor. Hx de f eksi x'e bağlı. Önce f eksi x'in grafiğini çizmem lazım. F eksi x'in grafiği neydi? Verilen fx fonksiyonunun y eksenine göre simetriği. Hemen şu üst parçanın y'ye göre simetriğini ve alt parçanın simetriğini aldığımda buranın dört olduğunu görüyorum. Şu anda ne yaptım? F eksi x'i çizdim. Şimdi bizden yeni bir grafik istiyor. O da ne? Hx fonksiyonu. sıfır beş aralığında hx. Arkadaşlar ne yapacağım? Diyeceğim ki şimdi dikkat. E, f eksi x'in yani siyahla çizdiğim yeni fonksiyonun sıfırdan büyük eşit olduğu kısımda. Nerede arkadaşlar? sıfır ile dört aralığında pozitif bakın. Orada iki x, y eşittir iki x'in grafiğini çiziyor. Hemen alıyorum. Y eşittir iki x'i çiziyorum. Nereden nereye? sıfırdan dörde kadar pozitif olduğu için bu bölgeyi çizdim. sıfırdan dörde. Şimdi y karşılığı ne olur? sekiz olur. Tamam, sıfır dört aralığını çizdik ama bir de ne var? dört beş aralığı da var. beşe kadar getirmem lazım. Bu arada da ne oluyor arkadaşlar? Yani negatif olan bölgede y eşittir dördü çizmen lazım. Y eşittir dördü alıyorsun. Çiziyorsun. Şurası dört ve şu aralığı alıyorsun. Şimdi senden ne istiyor? Hx fonksiyonu ile x ekseni arasında kalan. Yani bu bölge ve bu bölgenin toplam alanını soruyor. E şurası sekiz, şurası dört. İlk üçgenin alanı dört çarpı sekiz bölü iki artı bir dörtgen oluşmuş. bire dört. bir çarpı dört de buradan geliyor arkadaşlar. yirmi yapıştırdınız. Mükemmel bir soru gelir.